Merhaba arkadaşlar. Ee, ben bir şey düzenleyeceğim. Ee, açıklamaya Instagram hesabımı bırakıyorum. Ee, oradan beni bulup Gmail'inizi atın oraya. Ee, sonra ben gireceğim oraya. Size şu elmaslarımı görüyorsunuz değil mi? İşte onları size atacağım. Ee, Gmail'inizi yazdıktan sonra size bir kod gelecek. O kodu da bana söylemeniz lazım. O işte ben hesabınızın içine girip şu gördüğünüz gibi taşları yazacağım. Şöyle bakar mısınız? O taşları size dağıtacağım. Hem de bu kanıtlı bir şey. Hemen size kanıtlayayım bu taşların gerçek olduğunu. Hemen giriyoruz dükkana ve açabildiğimiz kadar açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi, bekleyin. Bakın gördünüz mü, azalıyor, azalmaya başlıyor. Hemen büyük kutuda açalım. Şöyle. Ben hızlı basıyorum, kusura bakmayın. Şöyle. Gördüğünüz gibi kanıtlı olarak bir elmas hilesi biliyorum. Ve bunu diğer videoda paylaşacağım. Eğer bu videoya yüz like gelirse bunu paylaşacağım. Görüyorsunuz elmaslarımı, görüyorsunuz değil mi? Bak istediğim kadar açabiliyorum. Ee, bazılarınızın e, bu Brawl Stars'ın hileli olduğunu düşünecek ve hileli değil, hemen size oyunu açıp göstereceğim. Ve gördüğünüz ve gördüğünüz gibi şey azalıyor. Gördünüz müsünüz? Elmaslar azalıyor. Ve buradan sürekli elmas geliyor. Anladınız mı? Bak şu anda elmaslarıma iyi bakın, tamam mı? Şu elmaslarıma iyi bakın. Ve sonra elmas, şimdi oyuna girelim. Evet, oyuna giriyoruz. on yedi saniye kaldı. Biraz, biraz beklemeniz lazım. Şöyle on bir, on dokuz, sekiz, altı. Hadi hadi acele olsun da. iki, bir. Evet arkadaşlar ve gördüğünüz gibi kanıtlı Brawl Stars. Şey bunlar, e, şu üsttekine aldanmayın, şu, şu yer var ya. Ona aldanmayın. Şunu öldüreyim. Evet öldürdüm. Şu üsttekine aldanmayın. O ayrı bir şey. Şöyle hemen size kanıtlıyorum. Ve kanıtlı olarak gösteriyorum size. Söylediğim gibi e, açıklama Instagram hesabımızı Instagram hesabımı vereceğim. Oradan Gmail'inizi yazın. E, benim olduğum bir zaman yapın. Ve sonra ben size mesaj attığımda e, bana size kod gelecek. O kodu bana söyleyin. Ve ben size o elmasları yükleyeceğim. Artık sizin şeyinize bağlı, isteğinize bağlı ne kadar elmas yüklediğim. Şöyle bu Bibi'yi öldürsem çok iyi olur. Çok az kaldı.
O Bibi'nin dokuz şeyi var ya yalnız. Galiba sıkıştırmaya çalışıyorlar. Şurada bir Leon var. Öldürsün. Tamam, o da gitti. Süper. Son üç kişi. Son üç kişi. Ve son kişi. Hayır ya, olamaz ya. Kaybettim. Ee, arkadaşlar küçük bir sorun yaşadım. Sesimi kapatmak zorunda kaldım. Ee, ve şimdi e, size yine kanıtlayacağım. Dükkana giriyoruz. Ve açabildiğimiz kadar açıyoruz. Size bakın gidiyor. Görüyor musunuz? Yani bu yüzde yüz montaj değildi. Ve siz de görüyorsunuz zaten montaj olmadığını. Aç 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 aç. Karakter gelmiyor yalnız ya. Birazdan karakterlerimi göstereceğim inanmanız için. Şöyle karakter. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, Barley on seviye. Shelly on seviye. Ee, Frank on seviye. Ve Max on seviye. Gördüğünüz gibi ben Colette kullanıyorum. Ee, söylediğim gibi Instagram e, Instagram'ıma açıklamaya bırakacağım. E, oradan yararlanabilirsiniz. Beni e, bana mesaj atın. Gmail'inizi yazın. E, ve ben size mesaj attığımda size bir kod gelecek. O kodu e, Instagram'dan bana yazarak verebilirsiniz. Ben, ben hesabınıza gireceğim. Size elmasları yükleyeceğim. Ne kadar elmas istiyorsunuz. Ve sonra elmasınız e, böyleydi arkadaşlar. E, elmas hilesini söylediğim gibi bir sonraki videoda açıklayacağım. Eğer bu videoya yüz like gelirse size açıklayacağım. Eğer ama gelmezse yani açıklamam. Bu kadardı. Herkese görüşürüz ve e, bay bay.